Merhaba, ben Deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizinle kadına ve erkeğe dair, ilişkilere ve evliliklere dair birçok konuda dostça sohbetler etmek istiyorum. Aynı zamanda aile danışmanıyım. Kendi tecrübelerimden, dostlarımın ve arkadaşlarımın tecrübelerinden, okuduğum kitaplardan, filmlerden örnekler vererek hem kendim için hem sizin için hayatı kolaylaştıracak bir yol haritası oluşturmak istiyorum. Son yıllarda ilişki dinamiklerini anlamada kırmızı bayrak ve yeşil bayrak kavramları oldukça sık karşımıza çıkar. Peki nedir bu kırmızı bayrak ve yeşil bayrak kavramları? Kırmızı bayraklar ilişkinin toksik bir hale dönüştüğünü ve artık ilerlemediğini gösteren işaretlerdir. Yeşil bayraklar ise ilişkinin güvenli bir zemine oturduğunu ve sağlıklı bir şekilde ilerlediğini gösterir. Ben öncelikle kısaca yeşil bayraklardan bahsetmek istiyorum. Çünkü aslında bir yeşil bayrağın yokluğu aynı zamanda bir kırmızı bayrağın varlığına işaret. O yüzden her ikisi üzerinde de konuşacağız. Siz de bu videodan sonra ilişkide tespit edebildiğiniz toksik durumlar veya e, zararlı olduğuna inandığınız alışkanlıklar varsa bundan yorumlarda bahsedebilirsiniz. Yine aynı şekilde e, bu videodan sonra, bu videoyu izledikten sonra ne kadar güzel bir ilişki yaşıyormuşum, şükürler olsun, daha iyi anlamış oldum diye düşünebilirsiniz. Yine bunu da yorumlarda bahsederseniz memnun olurum. Aynı zamanda bundan sonraki videonun konusu hakkında da bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Çekmemi istediğiniz video konularını yorumlara bırakabilirsiniz. Evet, gelelim ilişkinin yeşil bayraklarına. Kısaca bahsedeceğim çünkü aslında onlarca yeşil bayrak ve onlarca kırmızı bayrak sayabiliriz. Bazıları hepimize göre evrenseldir, bazıları ilişkilere göre değişkenlik gösterebilir. Yani aslında bazıları bizim kırmızı çizgilerimize göre de değişebilir. Ama bazıları evrenseldir. Açık ve dürüst iletişim. Arkadaşlar, kabul edelim ki hiçbirimiz ilişkide aptal yerine konmak istemeyiz. Bundan dolayı da karşımızdaki insandan dürüstlük bekleriz. Ee, inanın yalan söylediğiniz bir insanla ilişkinizin sağlık bir, sağlıklı bir zemine oturması çok da mümkün değil. Bu yüzden e, ilişkinin yeşil bayraklarından, yani güzel ilerlediğinin göstergelerinden bir tanesi de karşılıklı saygı ve güven. Karşımızdaki insandan dürüstlük beklediğimiz gibi ona güvenmek de isteriz. Aslında bu bir ihtiyaçtır. Yani kendimizi güvende hissetmek isteriz. Güvenmediğimiz insana bağlanamayız da aslında. Bu yüzden ilişkinin sağlıklı bir zemine oturabilmesi için güven duygusunun da oluşmuş olması gerekiyor. Karşılıklı saygı konusuna gelince, İlişkinin en başında kurallar çok net olmalı. Yani size bir hakaret ettiğinde nasıl bir sonuçla karşılaşacağını bilmeli ya da size sizin buna göz yummayacağınızı bilmeli. Bazen bazı çiftlerde şunu görüyorum. Söylenebilecek en büyük hakaret, söylenebilecek en kötü söz söylenmiş, en büyük hakaret edilmiş oluyor. Ve eşime diyorum ki bundan sonra yollarına nasıl devam edecekler? Yani bu kadar hakaretin üzerine nasıl kaldıkları yerden devam edecekler? Ama bir bakıyoruz ki hiçbir şey olmamış gibi hayatını yaşamaya her iki insan da kaldığı yerden devam ediyor. Ben bu insanlara sünger yapılı insanlar diyorum. Yani içine ne kusarsanız kusun emiyorlar, çekiyorlar, hapsediyorlar ve bir şekilde görmezden geliyorlar. Arkadaşlar, İlişkide sünger gibi olduğunuz sürece karşınızdaki insan size saygısızlaşmaya devam edecektir. Size karşı haddini aşmaya devam edecektir. E, o yüzden bence ilişkimizde kurallar çok net olmalı. Yani ben arkadaş ilişkilerimde de, e, eşimle olan ilişkimde de saçmalama, salak, aptal gibi birçok insan tarafından küçümsenebilecek sözleri hakaret olarak kabul ediyorum. Ve arkadaşlık ilişkilerimde de bu cümleden hiç hoşlanmadım diye açık bir şekilde uyarıyorum arkadaşlarımı. Çok şükür ki bir daha da tekrarlayan olmadı. Özellikle yirmili yaşlardaki gençlerde şunu çokça görürsünüz. Sokakta, A V M'de kulağınıza bir şekilde sohbetleri çalınır, yarım yamalak da olsa. Birbirleriyle konuşurken, birbirlerine hitap ederken arkadaşlarına ya da sevgililerine tatlı bir tonlamayla e, hakaret ederler ve bunun aslında bir hakaret olmadığını iddia ederler. İki taraf da durumdan razıdır ama bunlar hakarettir arkadaşlar. Yani size bir şey tatlı bir tonda söyleniyor diye bu o şeyin hakaret olduğu gerçeğini değiştirmiyor. İlla ki siz de duymuşsunuzdur. Salak, gerizekalı şeklinde sözleri. Ve her iki tarafta da az önce de söylediğim gibi duruma razıdır, durumdan memnundur. Zaten her iki taraf da birbirine bu sözleri söylüyordur. Biz aslında başkalarının ne dediğini önemseyen bir toplumuz. Yani aslında birçoğumuz toplum içerisinde hareket ederken şöyle bir etrafımıza bakarız, ne diyorlar ya da bizi eleştirecekler mi, bizi kınayacaklar mı diye. Arkadaşlar, toplum içinde kendi üzerinde baskı hissetmesine rağmen size bir şekilde hakaret eden insanlar yarın öbür gün aynı evin içine girdiğinde o mahremin içinde kimse görmediğinde çok daha fazlasını yapıyor. O yüzden bu konuda sınır çok net olmalı bence. Yine ilişkinin yeşil bayraklarından bir tanesi de destekleyici tutum. İş hayatında, sosyal hayatın içinde veya akademik hayatta partnerlerin birbirlerinin heves ve isteklerini desteklemeleri ve birbirlerinin yanında olmalarıdır. E, zaten bu yeşil bayrağın olmadığı yerde doğrudan küçümseyici ve aşağılayıcı kırmızı bayrakla karşılaşırız. Yine yeşil bayraklardan bence en önemlisi ilişkinin olmazsa olmazı çatışma yönetimi. Arkadaşlar, Bir kere şunu kabul edelim. İlişkide olduğumuz veya evlendiğimiz insan en çok problem çözmek zorunda olduğumuz insan. Çünkü bir hayatı paylaşıyoruz, bir ilişkiyi paylaşıyoruz. İlişkinin içinde yüzlerce sorunla karşılaşabiliriz. Yüzlerce problem olabilir. Ancak bu problemlere bizim ve birlikte olduğumuz insanın nasıl yaklaştığı çok önemlidir. Ortak bir dil geliştirmek zorundayız birlikte olduğumuz insanla. Bazen bakıyorsunuz beş altı senelik bir birliktelik var ya da evlilik var. Bir çocuk olmuş ve çocuğu birlikte büyütmüşler. Ama bakıyorsunuz ki en basit sorunda bile tıkanıyorlar. En basit sorunu bile aşamıyorlar. Yani aile büyüklerinden örnek veriyorum. Pazar günü ne yapacaklarından tutun da bayram sabahı kimin evine kahvaltıya gidecekleri konusunda bile uzun ve bitmeyen, birbirlerini tüketen kavgalara girebiliyorlar. Ve, e, bu kavgalar o kadar işin içinden çıkılmaz hale geliyor ki ikisi de problem çözmeyi bilmediği için ya da taraflardan birisi işi çok yokuşa sürdüğü için, e, olay içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Ve, ve olay en sonunda birbirlerini tükettikleri, yordukları, lanet olsun dedirttikleri bir noktaya kadar varabilir. Arkadaşlar, ilişkinin içerisinde bir konuda gerçekten bu olmazsa olmaz diye tutturuyorsanız kendinize şu soruları sormanız gerekiyor. Neden bu konuda tutturuyorum? Geri adım atmak egoma mı zor geliyor? Bana böyle öğretildiği için mi vazgeçemiyorum? Gerçekten bu olmazsa olmaz mı? Yoksa geleneksel aile içerisinde bana öğretilmiş ve benim de kabullendiğim, aslında vazgeçilmesi o kadar da zor olmayan bir gelenek, kural mı? Çünkü bazen tutturduğumuz şeyler o kadar da önemli şeyler olmayabiliyor.